Peygamber Efendimiz'i çok seviyorum. Çünkü nefsini en iyi yöneten oydu.
Peygamber Efendimiz'i çok seviyorum. Çünkü o insanlar içinde en güzeli, en yumuşak huylusu, en cömerti, en iffetlisi, en merhametlisi ve en affedicisi o idi.
Peygamber Efendimiz'i çok seviyorum. Çünkü Hazreti Ayşe annemiz şöyle derdi: Peygamberimizin ahlakı Kur'an'dır.
Peygamber Efendimiz'i çok seviyorum. Çünkü rehberim, kılavuzum, peygamberim, biricik önderim o benim.
Peygamberimizi çok seviyorum. Çünkü Allah onun dostudur. Rabbimiz onu çok sevmiş. Ben nasıl sevmeyeyim ya Rab?
Peygamber Efendimiz'i seviyorum çünkü cennet annelerin ayaklarının altında buyurdu.
Peygamber Efendimiz'i çok seviyorum çünkü o zayıfları ezilmekten kurtardı.
Peygamber Efendimiz'i çok seviyorum çünkü onsuz kalp virane, onsuz akıl divanedir.
Peygamber Efendimiz'i çok seviyorum çünkü onu sevmeyen insan insan değildir.
Peygamber Efendimiz'i çok seviyorum çünkü o kız çocuklarını diri diri gömülmekten kurtardı.